Evet arkadaşlar, bugün Mud Royale serimizin ikinci bölümüyle karşınızdayız. Önceki bölümünde MC siz hepiniz Baba Biyotek diye bir şey yapmıştık. Şimdi Mud Royale'e tekrar gelip bu sefer neler yapacağımızı göreceğiz. Şurada bir adam var. Allahu Ekber! Lan daha başlangıç geldi. Hemen de başladık amına. Allah! Lan bu ne mi? Dur lan. Ben siz hepiniz Baba Biyotek'ti. Hop. Selamun aleyküm. Abi benden sonra oy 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 can bile kaybetmiyorum amına. Şuradan aha bak burada bir bu da aha, aha. Şuradan hop bir adam. Siktir dur anam. Hadi. Oha öldü bir tanesi. Şuradan ben geliyorum. Bubble kill, bubble kill, bubble kill, bubble kill, bubble kill. Allahu Ekber. Şunu gördüm. Uy. Ben de neymişim be o? Woo. Oraya geliyorum. Fehmi Gaming. Fehmi Gaming. Lan. Lan kim? Hangi ne oldu lan? Aha. Gördüm. Uy. Aa. Oradan da böyle atalım. Ne bakıyor? Hayır, hayır yemezsin. Git öldü, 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 öldü. Ah kazandım. Kazandım. Sonunda kazandım. Abi bu ne lan? Sadece bir dakika geçti. Ya da dur. 1 dakika 45 saniye geçti. Zorluk çektim ama. Hayır ben böyle işi... Lan Amazon.
186'lı bebek bezi.
Amazon'dan maymun sipariş edeceğim arkadaşlar bu arada onu.
Bunu da ekle. 40'lı tuvalet kağıdı.
Amazon'dan maymun sipariş. Allah dur. Mikrofona gelip bağırıyorum da. Bir de telefondan çekiyorum ama.
Hatta bir tane daha.
Bilgisayardan çeksem bilgisayara basacağım.
Kahve de ekle. 5 tane ekle. Ay uygun diye abarttık mı ya?
Tabi bugün artık sınavlar artık çok olmaya başladığı için vallahi artık ben çok aktif olamayacağım. Ama üzülenler üzülsün, üzülmeyenler dalga geçsin. Zaten hep dalgada denizde oluyor. Hadi eyvallah. <laughs> Hadi. Allahu Ekber. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve esselamu aleyküm ve. Anlıyor dedim lan bir dur. Oha oha. Oha. Evet yok amına. İsterse sülaleniz alın. Bu da bazuka çeksin bana. Çok güzel olur. Zaten benim mermim bazuka değil mi lan?
Lan oğlum, lan buraya geleceğinize parayla geleceksiniz oğlum. Öyle beleşe beleşe falan gelmeyeceksiniz. Böyle hayatta kalacaksınız. Şöyle yapıp hop. Ananı avradın oğlum. Aynadan çıkmayalım sonra geberip gidiyoruz. Lan gel lan buraya şapşak. Uy. Oğlum benim kilimde lan. Gel lan buraya, sen kimsin benim kilimi çalıyorsun? Benim kilimi parayla çalacaksın. O kadar da beleşe falan çalamazsın. Onun oha oha ananı avradın. Kaç ananı kaç kaç, ölmüyor ölmüyor ölmüyor. Ah! Ulan canım bir yanım. Arkada da adam var. Allahu Ekber, Allahu Ekber, gelme. Gelme gelme. Gelme. Uf, tek attım. Gel, gelme. Gelme. Bir taraf gel diyorum, bir taraf gelme diyor. Aha dur, orada bir var. Şuradan attım. Öldü mü? Şuna vurdum. Abi denk gel bir kere de denk. Valla ben ölüme gittim. Ben ölüme gittim. Ben ölüme gittim. İşte bu be. Biz bunu mı yaşayacaktık? Tek canla Baba Biyomuz efsane olmaya mı çalışacaktı? Baba Biyo her zaman da efsanedir. Bu arada
186 bebek bezi. Bunu da ekle.
yakında korku video falan bulmaya çalışıp oynamaya çalışacağım.
Tuvalet kağıdı. Süper.
Bu da bir duyuru olsun.
Kahve de ekle. 5 tane ekle.
Duyuru olsun.
Ay uygun diye abarttık mı ya?
Çünkü abi mesela Granny 3 oynadık. Abi tüm herkes toplanmış. 3 profesör gelmiş beni ezmeye çalışıyor. Ben anladım tamam bak Madroyal'de en iyi babası Baba Biyo. Tamam da oğlum bu bizim ortak bench niye Granny'e gidiyor mesela? Özellik sıkıntımız Granny. Yani arkadaş olsak arkadaş olmamız için para bile ister, dilencilik kölesi olur. Türkiye'de İstanbul'da Cumhuriyet Başkanı olur. Valla ben böyle bir keyiften valla zevk alsam bile zevkinden bir tat mat olmaz. Tuz olmaz hatta. Hani ben hani mesela Granny'nin evi parayla girmiyor mesela. Ama ben Madro'yla ya ben Granny ile ilgileniyorum, sonra konuyu hemen Madro'ya çeviriyorum. Bu ne iş? Neyse şuradan bir gidelim. Uy, bum. Hadi bakalım. Şuradan bir ateş edek. Denk. Denk. Tamam. Flash. Oh lan canım. Gel lan buraya. Ulan benim kimseden korkum yok oğlum. Şimdi hemen bana yerini göster. Hop. Allah. Şimdi iki kişinin de full canı var. Hasik.
Allah! Hayır! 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 Allah'ım yarabbim lan. Bir dakika lan. Lider mi oldum? Oğlum nasıl lider oldum lan? Kaybetmedim mi ben? Amına koyayım, ben kaybetmedim mi?
186'lı bebek bezi. Bunu da ekle. 40 tuvalet kağıdı.
Ulan ben kaybetmedim mi ama?
Süper. Hatta bir tane daha. Kahve de ekle. 5 tane ekle.
Amazon abi çıkma artık yoksa yoksa siparişiniz için Amazon maymunu koyacağım.
Ay uygun diye abarttık mı ya? Aa, sepette de ekstra indirim verdi.
<laughs> Yeter. Amazon maymunu hediye edeceğim size. Arkadaşlar bu arada yani her oyun videosunda yüzümü göstermeyeceğim. Çünkü emşi. <clears throat> Neyse konumuza dönelim. Yani video tepki falan çekeceğim. O da var. Yani örneğin mesela siz Exo Alperen izle falan. Ben onu izlerim ama yüz videosuz. Çünkü ben bunu yapmam sebebi eğer yüzümü açacaksam evimin sülalesine kadar çalışacağım. Bu yüzden ben uğraşmak istemediğim için, babalar her zaman kolay olduğu için, yani babalar her zaman en iyisi olduğu için, bu yüzden ben de sizle babayla birlikte efsane efsane yüzsüz video tepki yapacağım. Bunlar gülmekle ilgili ve komikle ilgili falan anladın anladın. Adam havada beni vurdu ama. Lan burada bay konuşayım. Başkan başvuru yapıyor. Başkan konuşma yapıyor. Başkan reklam açıyor. Ne ama ne? Ne lan? Hop, hop. Bu ne ama? Hop. Allah ne ne. Na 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 na. Ulan bak Mad Royale videosunda böyle bir tane reklam gelmiş. Ben burada geliyorum <laughs> diye bağırıyorum. Ben otizmle falan olacağım ama vallahi ne gelirse sıkıntı abi. Ah. Oynayabileceğim ya da popüler olan ya da çok iyi korku oyunu olan sizin arkadaşınız veya kuzeninizin çok iyi oynadığınız bir oyun varsa onları bana söyleyin. Vallahi oynarız.
Oynarız, kazanırız, yeneriz, izlersiniz. Bu yüzden valla benim aktif olduğum şeyler ne, ayaksız da var. O ayaksızı şey aktif olabilirsem çekeceğim size. O yüzden canınız sağ olsun. Eğer o ayaksızı izleyeceğiz. Ayaksızı da izleyeceksiniz. Allah dur. Ayaksızı da izleyebileceksiniz. O ayaksız da ayakla yürümenin yerine jetpack kullanıyor mal. Artık nasıl bir malsa. Malın da bir malı oldu. Aa! Aa! Ay! Abi canım yok. <gasps> Kendime gel buraya. Baba bir her zaman pes etmez koç. Ha? Bu adamı öldürdüm lan ben. John. Baba. Baba bir. Baba bir. Baba bir. Baba bir Maduro'nun efsanesi şu an. Canım yok. Canım yok. Canım yok. Canım olmadan herkesi öldürdüm. Abi ben neyim lan? Önceki Maduel videosunda hepsi bir araya gelmiş. 10 kişi 11 kişi araya geldi. Beni öldürmeye çalıştı. O 10-11 kişiyi kendi ellerimle katlettim. Canım yok. Canım olmadan 3 kişiyi katletip üstelik bir de lider olup efsaneliğin bir tadına çıkarıp Baba bababiro52 kanalının abonesi az olsa da babaya abone olanların hiçbir anlamı falan yoktu. Ben onu söyleyeyim. Sonra Madro'ya yükleyip benden vs falan atmak isterseniz valla benim canım harbiden yok olsa bile sizi yenerim. Onu söyleyeyim. Paramız 10.000 ve ben hala değiştirmiyorum. Beyler reklam izleyeceğizse sonra olur mu? Uy bak iyi duruyor ha. Bunu boyayabiliyor muyuz?
Valla bunu aldım gitti. Tamam, biz bunu izleyecektik hatta, evet. İzleyerek alacaktık. Ah. Aşağıdan da abone olun. Abone olursanız Baba Aşireti gelmiş olursunuz. Baba Aşireti nereden çıktı dersiniz. Abi Bio zaten pro anlamına geliyor. 52 Ordu plakasını anlamına geliyor. Yani bu da benim Ordulu olduğumu anlamına geliyor. Şimdi gelelim babaya. Baba her zaman efsanelerin bir tanesidir. O yüzden ben de böyle bir karar alarak bana abone olanların hem baba aşiretine hem de artı bir abonesi olanları geliyor. Üstelik bana daha saygılı yaşar, bana daha saygılı yaparsanız benim bir tane kırık telefonum var. O telefonla da size abone oluyorum. Böyleyse daha iyi aboneleriniz olabiliyor. Bu yüzden bunların hepsi iyi. Abi daha verdik ama. Ha, anladım. Tamam yeter lan. Ha, ya. Al işte yine bir reklam daha. Ben orada deliyorum. Siz orada keyfinize bakın izliyorsunuz ama. Ben onu fark etmedim değil bu arada. Sen şu an koltuğunda uzanmış. Ayağını yalanmış. Sırtında dayanmış bir şekilde beni izliyorsunuz değil mi lan? Allah'ım ya Rabbim ya. Neyse baba aşireti. Biz oyunumuza devam edeceğiz. Yorumlarda bir tane tepki yapmak istediğimde söylemeyebilirsiniz, söyleyebilirsiniz. Söylemeyebilirsiniz diyorum ama. Tamam, bunun bir şeyi yok. Tekerlekle. Ama şunu bunu alırsak paramız yok ama vallahi yine aldım gittim. Zaten parayla ananı aldım. Lan zaten hepsi bedava ya. Oha, en iyi renkler bile bedava. Abi ben Beşiktaşlıyım, bu yüzden Beşiktaş olanı alacağım. Hani normalde şey lan bu ninja. Ben her kişinin adı mı var? Şurada neyse. Almam için mi? O ayarlar ya. Almam için 3 kere reklam edeceğiz. Ama bak bu Beşiktaş'a değer. Of, sıkıldım ya. Bu da arkadaşlar hangi takımlı olduğunuzu yorumlara yazman gerekmiyor. Yani yeter lan kardeşim. Şunu yaz, bunu yaz. En sonda yapı alacağım.
O yüzden boş verin gitsin. Hani yazmayın yani. O sırada ben Başakşehirliyim diye yazı görmüşümdü. Senin ben. Neyse. Neyse birazcık mallaşmayalım. Bir iki reklam izleyeceğiz. Video dışında o reklamı da izleyeceğim. Hadi bakalım. Bakalım şimdi nasıl oldu. Hoppa. Sıraya babalar babalara da. Git git iskelet kafa git. Canım canım. Lan canı olmayanla ben nasıl öldüremiyorum? Kafama tüküreyim. Selamun aleyküm, selamun aleyküm. Selamun aleyküm, selamun aleyküm. Denk geldi mi? Denk gelmedi. Lan ben ne istedim? Mayonez gibi yettim lan. Uf of of of. Ah, anana buradan sıkıldım. Yeter lan. Başlayın amına. Allah ben nereye gidiyorum? Lan lan lan. Lan. Ha geldim. Gel geldim. Lan şuradan gidelim mi? Hop buradan gidelim. Aha aha gel lan buraya hoppa. Seni gel lan buraya. Sizinle daha işim bitmiyor. Oh. Hop. Hoppa. Gel gel lan. Sıkıyorsa. Gel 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 gel. Canın yok zaten. Hoppa oğlum. Çocuk duvarın içinden geçti. Neyse biz niye reklam oyununu oynuyoruz? En sonunda telif alacağız. Zaten video durduramadığım için sizlerle birlikte reklam izleyebiliyoruz. Allah sen bir git, sen bir git, sen bir git, sen bir git. Ulan maç daha yeni başladı, hemen kill alıyoruz. O kadar babayız. Babalarla birlikte. Siz hepiniz baba tek. Artık bu sefer kanalın en iyi sözü siz hepiniz baba tek. Hadi bakalım. Geliyorum. Anladım. Ulan biz zaten babayız ya. Tek altındaki de ne olacak ki?
Şimdi Hoppa. Arkadaşlar bu arada ev vlogu da atmaya çalışabileceğiz. Yani atabilmeye çalışabilirsek. Lan Allah dur. Kaç dakika oldu lan? 19 dakika mı? O da, o da. Lan yok. Nerede bu? Aa! Abi altıma ettim. Lan burada gerçekten etmedim de. Lan lavdan nasıl oluyor? Tam oyunu oynuyorum. Tamam tamam ama abi bak telif yemeyelim sonra ya. Sonra telif yiyeceğiz. Hadi çık. YouTube bak. Belki puşluk yaparsın diye. O da pardon YouTube. Eğer bir tane kötülük falan yaparsan belki oyundaki videoma reklam falan yaparsan, o yüzden ben de onu yapmaman için söylüyorum. Ne olur. Ya belki yaparsın diye. Allah dur. Dur lan oğlum. Benim yatağımın yastığı bana düşecek. Oynayamıyorum. Ama dur. Biz baba tek. Gelin lan. Gelin lan. Bana derlettiniz lan. Bana derlettiniz. Beni de <laughs> oh, adamın adı Barbie'ydi. Öldürdüğüm kişinin adı Barbie'ydi ama. Lan ne yapıyorsunuz siz buna, kız oyuncu? Oy, oy bak. Sen kız baba olabilirsin ama biz babanın sahibiyiz koçum. Sen buraya beleşe girmeyi mi ne cüret edersin? 50.000 dolar. Veya kime? Hop.
Hoppa! Uy! Anne! Ay! Allah! Ulan beni baba aşiretinden VIP babadan attılar o çocuk. Video 22 dakika oldu. Biz artık videomuzun sonuna gelelim. Evet arkadaşlar. Lan dur, ana sayfaya gel. Heh, ana ne yaptığını? Lan bir durun amına. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bugünlük videomuz güzeldi, eğlenceliydi. Sizi öpüyorum. Saat 10 olmuş. Yapma saatim geliyor. Dersler bitti. Hadi sizi öpüyorum. Eyvallah, bu videoda şimdi gelecek. Hatta şimdi yapacağım. Hatta inanmanız için zaten inandı. Hadi bay bay. Sizi öpmüyorum. İnşallah öpülüp de sevgiliniz olmaz.